Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün e, Haziran ayının, e, tabii yanlış yazılmış, Haziran ayının dördünde yapılacak olan deneme sınavının e, fen bilimleri sorularını çözeceğiz beraber. Şimdi ilk olarak bakalım, ilk sorumuz bir e, basınç sorusu, e, bir iş makinesinin olduğunu görüyoruz ve buradaki çeşitli yapıların hangi basınçlara tekabül ettiğini, aslında amaçlarının ne olduğunu bize soruyor. Bakalım birin, birinci sorumuzda bir numaralı kısım hangi basınçtan faydalanmıştır diyor. Burada bir piston sistemi görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla olsa olsa sıvı basıncı olacak diyeceğiz ve B'yi eleyeceğiz. Ee, geldik iki numaralı kısım sivri olmasının amacı nedir demiş. İki numaralı kısım sivri olmasının amacı topraktan e, arkadaşlar daha çok basınç aracılığıyla faydalanıp toprağı kaldırmak olacaktır. Dolayısıyla burada basıncı arttırmak olacaktır. Denizli'yi eliyoruz. üç numaralı kısmın geniş yüzeyli olmasının amacı nedir demiş. Bu da basıncı azaltmak olacak. Yani yumuşak zeminlerde özellikle batmayı engellemek için ne yapacak arkadaşlar? Ee, daha geniş bir yüzeye ihtiyaç duyacak. Basıncı azaltmaya ihtiyaç duyacak. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan diyeceğiz. Peki gelelim bir diğer sorumuza. Evet. Yani şimdi ikinci soruya bakıyoruz. İkinci soruda arkadaşlar e, şunu görüyoruz. Bir gen e, bir virüse, bir taşıyıcı virüse ya da işte çeşitli organ, mikroorganizmalara e, verilerek bu canlının çeşitli genetik yapılarını değiştirebildiğine dair bir e, hikaye var burada. Bir mevzu var aslında. Buna bağlı olarak verilen bilgiler değerlendirildiğinde diyor, verilen çıkarımlardan hangileri yapılabilir demiş. Bakalım, gen terapisi yöntemiyle bazı genetik hastalıkların tedavisi mümkün kılınmıştır. Doğrudur arkadaşlar. D N A ve aktarımının virüs ya da bakterinin kullanılmasının sebebi bu canlıların üreme hızlarının yüksek olmasıdır demiş. Bu da doğru. Hücreye yerleştirilen yeni gen sayesinde hastalığı tedavi edici proteinlerin üretilmesi sağlanır demiş. Bu da doğru olacak. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak diyeceğiz arkadaşlar. Peki geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü soruya baktığımızda işte Osman ve Hande'nin yapmış olduğu deneyleri görüyoruz. Osman on dört gram demir ve sekiz gram kükürtü bir saat camı üzerinde karıştırarak mıknatıs yaklaştırdığında demir tozlarını mıknatısın çektiğini görüyor. E, fakat daha sonra ısıtıp tekrar denediğinde bunun olduğunu görmüyor. Yani demir tozu mıknatısa doğru yaklaşmıyor ve bunun sonucunda tartıya koyduğunda yirmi iki gram, yani hiçbir şekilde eklenen maddelerden Kütle bakımından kaybolma yaşamadan sonuca ulaşıyor. Hande'ye bakıyoruz. yirmi gram su ve on gram tuzu karıştırıp sonra da damıtıyor. Daha doğrusu ayırıyor arkadaşlar. Ve bu ayırma işleminin sonucunda da yine elinde on gram tuz, yirmi gram su olduğunu görüyor. Buna göre bu iki her iki deney de incelendiğinde ortak olan ifade ne olabilir? Demiş bize baktığımız zaman toplam kütlenin korunduğu sonucuna ulaşabiliriz arkadaşlar. İki olay içinde. Molekül sayısı korunmuştur diyemem. Atom kimliği korunmuştur diyemem. Atomlar arası bağlar kopmuştur, yeni bağlar oluşmuştur diyemem arkadaşlar ortak dediği için. Dolayısıyla ne diyebilirim? E, toplam kütle korunmuştur diyebilirim her iki düzenek içinde. Peki geldim üçüncü soruya. Dört, şey pardon, dördüncü soruya. Dördüncü soruya baktığımda arkadaşlar aşağıda farklı renklerle gruplandırılmış bir periyodik tablo verilmiştir diyor. İşte metalleri farklı bir renkte, yarı metalleri ve ametalleri farklı renklerle gösteren bir e, periyodik tablo gösterilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım birinci bölümde yer alan elementler tel ve levha haline getirilebilir ve işlenebilir diyor. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Bursa'ya bakıyoruz. Parlak veya mat olma özelliği olan elementler iki numaralı bölümde bulunur demiş. Baktığımız zaman yarı metallerde bulunurlar. Doğrudur. üç numaralı bölümün en sağında e, bulunan gruptaki elementlerin hepsinin değerlik elektron sayısı sekizdir demiş. Arkadaşlar bu yanlış bir ifade. Değerlik elektron sayısı son katmanda bulunan sayı olarak da algılayabiliriz. Dolayısıyla e, sekiz A grubundan bahsediyor. En sağda diyerek kastettiği grup. Burada helyum e, iki A, iki tane elektrona sahiptir son katmanında. Dolayısıyla değerlik elektronu ikidir. Bu sebepten dolayı bu ifade yanlıştır diyeceğiz. beşe bakıyoruz. Evet, röntgen odalarında hamileler ve hamilelik şüphesi olanların girmesinin yasak, yasaklanması nedeniyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diyor şıklarda. Bakalım anne karnındaki gelişen bebeğin vücut hücrelerinde genetik yapının değişmesi söz konusu olabilir. Evet. Anne karnındaki bebekte her gün çok sayıda hücre bölünmesi gerçekleşir. Bölünmeler sırasında D N A diziminde hata olabilir. Evet. Röntgen ışınları anne karnındaki bebeğin gen işleyişinde değişimler meydana getirebilir demiş. Arkadaşlar gen işleyişindeki değişim modifikasyondur. Dolayısıyla annede modifikasyon, daha doğrusu çocukta modifikasyon gerçekleşmesi mümkün değil. En fazla olabileceği durum mutasyondur. Bu sebepten dolayı cevabımız Ceyhan olacak. Peki geldik dört, e, altıncı sorumuz var. Bir sonraki soru. Evet, mısırı patlatmanın kimyası ile ilgili bilgiler verilmiş. Bize şunu söylüyor aslında bu bilgi. Mısır patlatmak istiyorsan açık hava basıncını e, gelmenin bir yolunu bulman lazım diyor e, Ve açık hava basıncı arkadaşlar yaklaşık şöyle, mısırın patlaması için açık hava basıncı dokuz katı kadar bir basınç gerekiyor. Bu da sıcaklıkla sağlanıyor. iki yüz dereceye yakın bir sıcaklıkla sağlanıyor. Peki deniz seviyesinden yükseklere çıkılırsa e, patlama süresiyle ilgili bir soru bu. Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz ki açık hava basıncı deniz seviyesinde çok daha fazla. Dolayısıyla mısırın sıcaklığa maruz kalıp e, basıncını arttırması çok daha zor oluyor. İç basıncını arttırması çok daha zor oluyor. O yüzden deniz seviyesindeki patlama süresi çok daha uzun. Dağın yükseklerine çıkıldıkça patlama süresi çok daha kısa olacaktır. Dolayısıyla bize bunu yansıtan tek grafik A'da olduğu için cevabı Adana diyeceğiz arkadaşlar. Evet, geldik diğer sorumuza. Bakıyoruz burada e, Dünya ve Güneş modeli olduğunu görüyoruz. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde Türkiye'nin bulunduğu yarımküre. Bu kuzey yarımküre bildiğimiz gibi. Şimdi yirmi bir Mart tarihinde sıcaklıkla ilgili bir grafik verilmiş arkadaşlar. Giderek artıyor diyor. yirmi bir Mart'tan yirmi bir Haziran'a doğru kuzey yarımküre güneş ışınlarını dikeye yakın bir açıyla almaya başladığı için sıcaklıktaki artış beklenen bir durum olur. Dolayısıyla bu doğrudur. yirmi üç Eylül tarihinde kuzey yarımkürede arkadaşlar yirmi üç Eylül tarihinden sonrası kuzey yarımkürede ne oluyor? Gece süresi uzuyor. Niye? Çünkü yirmi bir Aralık en uzun gece süresi diyoruz. Peki bu da doğru. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü grafiğe. Bakıyoruz burada yirmi bir Mart'tan itibaren de gecenin uzayabileceğini gösteriyor. Fakat biz biliyoruz ki yirmi bir Haziran, yani yirmi bir Mart'tan sonraki bir tarihte en uzun gündüz yaşanıyor. Dolayısıyla yirmi bir Mart ile yirmi bir Haziran arası e, gündüz süresi uzar, gece süresi kısalır. Dolayısıyla bu ifade hatalıdır diyoruz. Cevabımız bir iki olacak arkadaşlar. Bursa. sekize bakalım. Elementler, metaller, ametaller ve yarı metaller olarak sınıflandırılır. Aşağıdaki periyodik tabloda verilen yer alan elementlere ait bazı özellikler verilmiştir diyor. Hangileri bu sınıflandırmada doğrudur? Şimdi bakalım birinciye. Bileşik oluştururlar, oluştururken elektron vermeye yatkın olan kimlerdi arkadaşlar? Metaller. Bakıyoruz şıklarımızda hepsini kapsıyor. Doğru. Güzel. İşlenerek tel ve levha haline getirilemeyenler kimlerdi? Ametaller. Dolayısıyla baktığım zaman C ve D şıklarını eliyorum. A ve B şıkkını kaldı arkadaşlar. Kararlı olmak için bileşik oluşturabilirler dediği yine burada kimi göz önüne alacağız? Ee, ametalleri alacağız arkadaşlar. Dolayısıyla burada A da geliyor. Yani yine yarı metaller de bunu yapabilme özelliğine sahip. Peki devam edelim. Periyodik tabloda en çok sayıda bulunurlar. Bunlar kim olacak arkadaşlar? E, metaller olacak. E, dolayısıyla e, üç burada yer alacak. Pardon, kararlı olmak için bileşik oluşturabilirler. Üçünde de yer almış. Bunu görüyoruz. Peki. Ha, metallerle ametaller. Kendi aralarında değil sadece. Metallerle ametaller yine bileşik oluşturabilirler. Yarı metaller E, dolayısıyla e, üçü her üçüne de yazmamız gerekiyor. dörde geldik. Periyodik tabloda en çok sayıda bulunan metaller arasında olacak. beşe geldik. Silisyum bir yarı metal örneği. Doğada molekül halinde bulunanlar ise kimlerdi arkadaşlar? E, ametaller diyeceğiz. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Peki geldik bir diğer sorumuza. Evet, yine dünya ve güneşin belirli tarihli konumları verilmiştir diyor. Bakıyoruz. Burada arkadaşlar güney yarımküreye güneş ışınlarının dik düştüğünü görüyoruz. Ve üzerinde çeşitli K, L, N, M noktaları bulunuyor. Buna göre hangileri yanlıştır diyor. Yorumlardan hangileri yanlıştır? Güneş en tepedeyken aynı cismin e, L şehrindeki gölge boyu ile K şehrindeki gölge boyu kısadır. Boyundan kısadır demiş. L şehrinde dik açıya yakın bir açıyla geldiği için Oğlak dönencesinde olduğunu varsayarsak arkadaşlar, dike yakın ya da dik açıyla geldiği için buradaki gölge boyu çok kısa olacaktır. Ama K şehrinde e, eğik açıyla geldiği için gölge boyu çok daha uzun olacaktır. Dolayısıyla bu ifade doğrudur diyeceğiz. İkiye bakalım. M şehrindeki gece süresi gündüz süresinden uzundur diyor. Arkadaşlar M şehri güney yarımkürede olduğu için bu tarihte yaklaşık olarak yirmi bir Aralık tarihlerine yakın bir tarihte olduğu için burada gece süresinin gündüz süresinden uzun olmasını bekleyebiliriz. üçe gelelim. Güneş ışınları yengeç dönencesine dik gelir diyor. Arkadaşlar yengeç dönencesine güneş ışınları dik gelmez. Oğlak dönencesine dik gelir. Dolayısıyla bu ifade yanlış. dörde bakalım. L ve M şehirlerinin gece gündüz süreleri farklı olmasının sebebi dünyanın e, sebeplerinden biri dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketidir diyor. Evet, gece gündüz deseydi bu dünyanın kendi etrafında dolanmasıydı ama sürelerinden bahsediyorsa arkadaşlar burada dünyanın güneş etrafında dönmesinden bahsedebiliriz. Dolayısıyla yanlış cevap yalnız üç oluyor Adana. Ona bakalım. Bir öğrenci D N A'ya ait aşağıdaki doğru ve yanlış tablosunu dolduruyor diyor. Buna göre doğrusu nasıl olmalı? D N A tek zincirli sarmal bir yapıya sahiptir. Yanlış arkadaşlar. Ne olmasını bekleriz? Ee, çift zincirli olmasını bekleriz. D N A'da şeker sayısı fosfat sayısına daima eşittir. Evet doğru. D N A'da adenin, guanin ve timin sitozin ile karşılıklı bağlanır. Yanlış. Ee, adenin ve timin guanin ve sitozin olacak. D N A canlı faaliyetini yönetir. Bu da doğru olacak arkadaşlar. Cevabı bu şekliyle Adana olacak diyoruz. Peki, gördüğünüz gibi arkadaşlar sorular oldukça kolay. Bir sonraki soruya bakalım. on birinci soru. Evet, kimyasal e, tepkimeye giren maddelerdir. Ha, kimyasal tepkime ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Bakalım K artı L artı M maddeleri tepkimeye girmiş. K, L ve L M maddeleri oluşmuş. K tepkimeye giren bir maddedir. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. L M tepkime sonrasında oluşan üründür diyor. Bu da doğru. K ve L arasında kimyasal bağ oluşmuş diyor. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak.
on ikiye bakıyoruz. Evet. Ee, burada uzun ve kısa boylu olma ile ilgili bezelye bitkilerinde bilgi verilmiş. Ve şu ifade var arkadaşlar. Şurası bizim için önemli. Saf döle sahip uzun boylu bir bezelye ile melez döle sahip uzun boylu bir bezelye çaprazlanıyor. Şimdi bu şu demek arkadaşlar. E, sahip olduğu özellik bakımından büyük A e, saf döl dediği için büyük A, sonrasında çarpı büyük A küçük A şeklinde. Bunun sonucunda arkadaşlar ne olacak peki? Büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A şeklinde. Ve baktığım zaman burada gördüğüm nedir? Bütün yavruların kısa boylu olmadığı. Bütün yavruların aksine uzun boylu olduğunu görüyorum. Dolayısıyla A şıkkı bana burada ne diyor arkadaşlar? Ben doğruyum diye bağırıyor. Ama diğerlerine baktığım zaman işte hiçbirinde kısa boylu geni taşımaz ifadesi yanlış. Çünkü iki tane ihtimal var. yüzde elli ihtimalle kısa boylu geni taşıyabilir. yüzde elli ihtimalle kısa boylu olmaz demiş. Yanlış. Hepsi uzun boylu olacak. yüzde elli ihtimalle uzun boylu olur ifadesi de yanlış olacak. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? Adana olacak diyoruz. Evet, geldik on üçe. on üçe bakıyoruz. on üçte arkadaşlar işte genotip ve fenotiple ilgili bilgi verilmiş. Ve genotip ve fenotipi verilen aşağıdakilerden hangisinin oranları eşittir diyor arkadaşlar. Hangilerinin oranları eşittir? Şimdi bakıyoruz. Yeşil tohumlu olma ve melez sarı tohumlu olma. Şimdi küçük a küçük a ile büyük A küçük a'yı çaprazladığım zaman ne çıkacak arkadaşlar? Büyük A küçük A ve küçük a küçük a çıkacaktır. Şimdi burada uzun boylu ve kısa boylu, yani yüzde elli uzun boylu, yüzde elli kısa boylu. Bunların genlerinde de, genotipleri de, fenotipleri de iki çeşit mi? Evet. Dolayısıyla birbirlerine eşit mi arkadaşlar oran anlamında? Evet. Dolayısıyla bir doğru. İkiye bakıyoruz. Yeşil tohumlu, yeşil tohumlu. Yani küçük a küçük a ile küçük a küçük a çaprazlandı. yüzde yüz e, ne olacaktır arkadaşlar? Küçük a küçük a yeşil tohumlu olacaktır. Dolayısıyla bir çeşit e, genotip, bir çeşit de fenotip var. Bunlar da birbirine eşit. Peki geldim melez sarı tohumlu olma ile e, saf döl sarı tohumlu olma. Büyük A, küçük a ile küçük a küçük a çaprazladığım zaman bakıyoruz. Büyük A küçük a. E, Pardon, saf döl sarı tohumlu olmaktaymış. Ben yanlış aldım. Evet, bu şekilde arkadaşlar büyük A, büyük A ve büyük A, küçük A yavruları oluşacak. Şimdi baktığım zaman fenotipte hepsi uzun boylu. Şey pardon, sarı tohumlu, sarı döl. Şimdi e, genotipe baktığımda iki çeşit genotip görüyorum. Fenotipte de bir çeşit görüyorum. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit değil. Dolayısıyla ne yapıyorum? Üçüncü şıkkı arkadaşlar eliyorum. Dolayısıyla cevabım ne olacak? bir ve iki olacak. Peki, geldik diğer sorumuza. Evet, çevre şartlarının etkisiyle canlıların dış görünüşlerinde meydana gelen kalıtsal olmayan değişikliklere biz ne diyoruz arkadaşlar? Modifikasyon diyoruz değil mi? Kalıtsal olmayan dediği için. Örnek olarak Van kedisinin göz renklerinin farklı olması bir mutasyon örneği yanlış. Ama arılarla ilgili bulunan örnek modifikasyona bir örnek diyebiliriz. on beşe bakalım. Evet. İkisinin yer değiştirilmesi düşünülürse diyor. İklim biliminin altında, iklimin altında iklim bilimine klimatoloji denir. E, doğru. Kısa süre içinde etkili olan hava şartlarıdır. Yanlış arkadaşlar. En az otuz beş yıllık verilere dayanır. Doğru. Hava olayları ile ilgili bilinen bilime, e, pardon, hava olayları altında hava olayları ile ilgilenen bilime meteoroloji denir. Doğru. Geniş bölgede en çok e, ve çok uzun zaman içinde aynı kalan hava şartlarıdır demiş. Bu da yanlış. Günün belirli saatlerinde elde edilen verilere dayanır. Bu da doğru arkadaşlar. O zaman iki ve B'yi yer değiştirdiğimiz zaman sorun çözülecektir diyor. Peki, geldik diğer sorumuza. on altıda arkadaşlar, e, evet, asitle ilgili e, bilgiyi barındırıyorsa taranacaktır. Şimdi ele kayganlık duygusu veren kimdir? Bazlar. Bunu karalamayacağız. Ve e, A'yı ve C'yi eliyoruz. B ve D kalıyor. Tatları ekşidir. Evet. Her ikisinde de işaretlenmiş, karalanmış. Yakıcı ve tahriş edici özelliklidir. Evet arkadaşlar, görüyoruz burada. Üçüncü ifadede yine asitliği belirten bir ifade. Sulu çözeltiler elektrik akımını iletebiliyor. Bu asit ya da baz fark etmiyordu. Her ikisinde de vardı. B'ye baktığım zaman bunu boş bırakmış. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade olacak. Peki şimdi geldik diğer bir sıvı basıncı sorusuna. Evet, bu biraz karmaşık bir soru. Zorlandığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şimdi yükseklikleri aynı, tabanları aynı. Ee, Ki bu sıvı basıncında önemli bir nokta değil. Ama şurada bir de ne görüyoruz? Basınçları farklı. Neden? Çünkü bunların yoğunlukları da farklı arkadaşlar. P Z'nin yani Z sıvısının yoğunluğu en yüksek. Ee, yine aynı şekilde ondan sonra e, yüksek gelen, daha doğrusu buna beş diyecek olsam ya da dört diyecek olsam burası üç, Burası da ne olacaktır arkadaşlar? iki olacaktır. Bakın iki olacaktır. Ee, bu şekilde bir sıralama var. Yoğunluk bakımından. Yoğunluk. Peki e, bana ne diyor? Hepsinden onar mililitre alırsam. Yani şimdi burada kabın şekli önemli. Niye? Çünkü geniş, giderek genişleyen X sıvısının bulunduğu kaptan on mililitre almak demek e, arkadaşlar yüksekliğin çok fazla azalmaması demek. Ama e, Y sıvısının bulunduğu kaptan on mililitre almak demek yüksekliğin inanılmaz derecede azalması demek. Şimdi buna bağlı olarak şimdi benim için buradaki kriter ne olacak? Birisi azalıp birisi artıyor olması lazım. Yani birinin çok birinin az, birinin çok birinin az. Çünkü benden burada bir eşitlik mantığı istiyor. Peki bakalım. Burada en yüksek, hepsinden onar mililitre alırsam en yüksek hangisi olacak? Arkadaşlar bakın X sıvısından on mililitre alırsam onda birini almış oluyorum. Y sıvısından on mililitre alırsam altıda birini almış oluyorum. Büyük bir rakam alıyorum arkadaşlar. Ee, Z sıvısının onda birini alırsam sekizde birini alıyorum. Dolayısıyla burada en fazla yüksekliğe sahip olan kim olacak? X sıvısı. Sonra Z, sonra da Y. Peki X ile Z'nin kaplarının tabana yapmış olduğu sıvı basıncı eşit olabilir mi? Bakın. Şimdi normalde bunun yoğunluğu en azdı. Ama yüksekliği şu anda en fazla mı? Evet. Bunun yoğunluğu en fazlaydı. Yüksekliği az mı? Az. Eşit olma ihtimali var mı? Var. Peki geldim buraya. Kareye. X ile Y'nin diyor arkadaşlar. Eşit olma ihtimali var mı? Bakalım X burada en yüksek mi? Evet. Basıncı az mı? Az. Y'nin yüksekliği az mı? Evet. Hem de en az arkadaşlar. Ve basıncı fazla, şey pardon, yoğunluğu fazla mı? Evet, yoğunluğu fazla. Dolayısıyla bunun da olma ihtimali var mı? Var. Geldim yuvarlığa. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bak. Z'nin en fazla yoğunluğu var. Yüksekliği azalmış. Y'nin orta derece yoğunluğu vardı. Ama e, arkadaşlar burada onun o e, eksik olan tarafını tamamlayacak yüksekliği artan bir durumu yok. Z'den daha yüksek değil, daha az e, derinliğe sahip. Dolayısıyla Y'yi kurtaran bir şey olmadığı için karşılıklı birisi azalıyor, birisi artıyor mantığını gidiyorduk hatırlarsanız. Ama burada Y'de her ikisi e, yoğunluk sabit kalırken yükseklik inanılmaz derecede artıyor. Dolayısıyla Z'nin öne geçebilecek bir katkısı yok. Bu nedenden dolayı bunu biliyoruz arkadaşlar. Cevabımız Bursa oluyor. Peki.
Geldik bir diğer soruya. Şimdi bir diğer soruda öğretmenin tanımı verdiği bilgi doğru olabilir. Boşluğa gelecek kavram nedir diyor. Yeryüzünün herhangi bir yerinde uzun yıllar boyunca gözlenen tüm hava olaylarının ortalama durumuna ne diyoruz? İklim diyoruz arkadaşlar. Evet, Sevgi su dolu plastik şişenin farklı noktalarından delik açıyor ve suyun aktığı noktalar şişe olan uzaklığı gözlemliyor. Bakın suyda değişiklik yok, sadece delikler var. Deliklerin de yükseklikleri farklı. Bakıyoruz hangi deliğe uygulanan basınç en fazladır? Bunu bulabilir miyim? Bulabilirim. Yoğunluk sıvılara uygulanan basıncı etkiler mi? Bunu bilemem arkadaşlar, değil mi? Doğru, yoğunluğu değiştiren herhangi bir faktör yok. Üçe bakıyorum. Sıvı basıncı sıvının yüksekliğine bağlı mıdır? Evet, buradan bunu bulabilirim. Buna cevap verebilirim. Dolayısıyla Bursa diyeceğim arkadaşlar. Son soruya geldik. Bir bölgede yaşayan canlı türünde e, zamanla nesli tükenme tehlikesi altına giriyor. Arada ardından yetkililer kurumlar, yetkili kurumlar tarafından bu canlı türüne koruma altına alınıyor. Bir türün iki farklı renge uygun doğa koşullarında çoğaltılıyor. Ardından çiftler halinde doğal ortamlarına bırakılıyor. Biri, biri K canlısı, diğeri L canlısı olan bu canlıların zamana bağlı değişimini incelenerek aşağıdaki grafiğe kaydedilmiş arkadaşlar. Buna göre hangi yorum yapılamaz demiş. Bakıyoruz K canlısı doksan bir tane e, canlı iken e, giderek sayısı azalmış. Demek ki ortamda bir etken, belki avlanmak olabilir, yani av olmak ya da e, avını bulamamak, beslenememek olabilir. Onun sayısını azaltmış. L canlısına bakıyoruz. L canlısının ise giderek sayısı artmış. Demek ki hem avcılardan kurtulmuş hem de avını çok rahat bulabilmiş. Peki buradan hangi sonuçlar, yorumlar yapılamaz diyor. A'ya bakalım. K ve L canlıları ile beslenen tüketici canlı K canlısının daha kolay K canlısından daha kolay avlanabilmektedir. Doğru mudur? Doğru. L canlısı ortam rengine uyum sağlayabildiği için avcılardan korunmuştur. Olabilir mi? Olabilir. L canlısı avlanırken renginden dolayı K canlısına göre daha avantajlıdır diyor arkadaşlar. Olabilir. E, Denizli'ye bakalım. K canlısının neslinin tükenmesi diyor bakın. K canlısının nesli tükenmedi ki. Hala yaşıyor. Hala var. Nedeni ortam koşullarına uyum sağlayamamasıdır. Bunu da bilemeyiz arkadaşlar. Buna dair de bir yorum yapamayız. Çünkü nesli tükenen bir canlı değil. Peki arkadaşlar, umarım iyi netler almışsınızdır. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir dahaki